dört Mart iki bin yirmi bir Perşembe, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Bugün ne yazık ki kötü bir haber aldık. Bitlis'te bir askeri helikopter düştü. on askerimiz şehit oldu. Allah rahmet eylesin. Yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyorum. Haberlerle devam ediyoruz. Almanya'da dünkü zirvede önlemler yirmi sekiz Mart'a kadar uzatıldı ama bazı esneklikler olacak. sekiz Mart'tan itibaren buluşmalardaki kişi sayısı en fazla iki haneden beşe çıkarılacak. Kitapçılar, bahçe malzemeleri ve çiçek satan mağazalar, kozmetik stüdyoları ve sürücü kursları da açılabilecek. Herkese haftada bir defa ücretsiz hızlı test yapılması da planlanıyor. Bunun dışında bir de aşı stratejisi belirlendi. Buna göre insidans değerleri baz alınarak ek açılımlar yapılabilecek. İnsidans değeri ellinin altına düşerse eyaletler mağazaların da belirli şartlarda açılmasına karar verebilecekler. Önümüzdeki günlerde gözümüz insidans değerinde ve kulağımız eyalet hükümetinin aldığı kararlarda olacak. Almanya'daki yeni vaka sayısı da on bir bin dokuz yüz on iki olarak açıklandı. Can kaybı üç yüz elli dokuz. İnsidans değeri hafif yükseldi altmış dört nokta yedi ama ellinin altında olduğu bölgeler de var. R değeri düşüyor sıfır nokta doksan üç. Bunun birin altında olması hastalığın azaldığı anlamına geliyor. Federal Meclis Enfeksiyon Koruma Yasası'nda bir değişiklik yaptı. Ulusal salgın durumu üç ay daha uzatıldı. Sağlık Bakanı Jens Spahn, pandemi henüz bitmedi dedi. Eyaletler bu konularda kendi kararlarını alacaklar. Örneğin Schleswig-Holstein eyaleti pazartesiden itibaren mağazalarda düzenli alışverişe izin verecek. Burada insidans değeri ellinin altında. Muhalefet ise ülke genelinde uygulanan bu stratejiden hiç memnun değil. Yeşiller Eş Başkanı Habeck Deutschlandfunk'a konuştu. Vatandaş olarak kendinizi terk edilmiş hissediyorsunuz. Umut veriliyor ama ortada bir strateji yok dedi. Diğer eş başkan Baerbock daha sert konuştu. Hükümetin çocuklar ve okullar konusunda ölümcül derecede sorumsuz olduğunu söyledi. F D P Hür Demokrat Parti lideri Lindner de federal hükümete göre halen akla gelen tek çözüm kilitlenme, yenilikçi konseptlerle daha fazla sosyal ve ekonomik yaşam mümkün olabilirdi diye konuştu. Herkes için haftada bir test önerisini de çok az buldu. Bu arada Aldi marketlerinde de cumartesiden itibaren hızlı korona testi satılmaya başlayacak. Bir kişi en fazla bir paket alabilecek. Bir pakette beş tane test var. yirmi beş avrodan satılıyor. Sol Parti Grup Başkanı Bartsch ise yeni açılımı korona labirenti olarak tanımladı. Karmaşık planların vatandaşı daha da huzursuz edeceğini söyledi. Belediyeler Birliği bu planların belirsiz olduğundan şikayetçi.
En sert açıklamada Perakendeciler Birliği'nden geldi. Başkan Genth, zirvenin sonuçlarının sektör için felaket olduğunu söyledi. Randevu ile alışveriş seçeneği bir can simidi değil dedi. Otel ve restoran işletmecileri de kararları hayal kırıklığı olarak değerlendirdi. Restoranlar için belirli bir insidans oranının altında bahçe kısımlarının açılmasına dair bazı ifadeler var ama o da şimdi değil. Açılımları yetersiz bulanlar olduğu gibi fazla bulanlar da oldu. Acil Tıp Derneği Başkanı Marx, kararların vakaları ve yoğun bakımdaki hasta sayısını önemli ölçüde arttırmasını beklediğini söyledi. Üçüncü dalga uyarısında bulundu. Daimi Aşı Komisyonu ise İngiliz AstraZeneca aşısının altmış beş yaş üstü kişilere de yapılmasını tavsiye etti. Daha önce altmış beş yaş üstüne yapılmamasını önermişti. Sağlık Bakanı Spahn bu yeni karardan memnun olduğunu söyledi. Avrupa İlaç Ajansı da Rus aşısını Sputnik'i incelemeye aldı. on bir Mart'ta da Amerikan Johnson and Johnson firmasının aşısı için bir karar alınması bekleniyor. Bu aşı tek doz olarak uygulanıyor. Almanya İç İstihbarat Teşkilatı ise aşırı sağcı A F D'yi iki bin on dokuzdan beri zaten izliyordu. Şimdi şüpheli vaka olarak sınıflandırdı. A F D bunun skandal olduğunu düşünüyor. Demokratik rekabet ortamını etkilemekle suçluyor. A F D'nin demokrasi konusundaki bu hassasiyetine biz de buradan şapka çıkarıyoruz. Federal Parlamento'da bir de çocuk işçi yasa tasarısı var. Buna göre çocuk işçi çalıştıran şirketlere milyonlarca avro para cezası verilecek. Ama bu iki bin yirmi üçte üç binden, iki bin yirmi dörtte de binden fazla çalışanı olan şirketlere uygulanacak. Alman siyasetçiler çok güzel bir fikir etrafında toplanıyorlar. Ondan sonra ama diyerek bir sürü istisna getirip işi sadece bir slogana çeviriyorlar. Bu taşeron yasası çıktı değil mi? Firmalar taşeron işçi çalıştırmasın diye bir sürü konuşmalar yapıldı. Alkış kıyamet, ne oldu ne değişti? Yasal süre dolar dolmaz firma işçiyi yine çıkarıyor. Başka bir taşeron işçi alıyor. İş piyasasında esneklik çok güzel ama önce insanı yaşatacaksın. Firmalar zaten yaşar ama bunlar firmayı yaşat, insan yaşamasa da olur diyorlar maalesef. Ülkede iki bin yirmide mültecilere yönelik tam bin altı yüz altı saldırı düzenlendiği açıklandı. Tabii bunlar kayıtlı olanlar, bir de kayıtlara geçmeyenler var. Bu bile günde ortalama dört saldırı anlamına geliyor. Türk vatandaşlarının pasaportlarının uzatılması konusundaki sıkıntılar da devam ediyor. Randevular çok geç veriliyordu. Bir adım atıldı. Almanya'daki on üç Türk Başkonsolosluğu artık cumartesi günleri de randevu vermeye başladı. Saat on on dört arasında cumartesi de randevu alıp pasaportlarınızı uzatabileceksiniz. Cumartesileri sadece pasaport işlemi yapılacak. Başka bir işlem yapılmayacak. Bu da olumlu bir adım oldu. Randevu süreleri kısalmazsa belki daha fazla eleman alıp daha uzun çalışma saatlerine de geçilebilir. Düşünenler sağ olsunlar.
Avusturya'nın başkenti Viyana'da ise yirmi yedi Mart'tan itibaren restoranlar ve kafeler açık alanlarını kullanabilecekler. Açık alanı, bahçesi, terası olmayan işletmelere ise belediye parklarında satış yapma imkanı sunulacak. Bu arada üzerinde Avusturya'da üretilmiştir yazan binlerce maskenin de aslında Çin'de üretildiği ortaya çıktı. Şimdi bu maskeler de incelenecek. Korona taşıdığı tespit edilen bir diş hekimi maskesiz olarak müşterilerini tedavi etmeye devam ettiği gerekçesiyle başkalarının hayatını tehlikeye atmaktan tutuklandı. Cezaevine gönderildi. üç seneye kadar hapsi isteniyor. Belçika'da Cuma günü bir toplantı düzenlenecek ve yeni gevşeme kararları tartışılacak. AstraZeneca burada da tüm yetişkinlere uygulanacak, bu planlanıyor. Sağlık Bakanlığı aşıların birinci dozu ile ikinci dozu arasındaki mesafeyi de süreyi de açmayı planlıyor. Böylelikle daha fazla kişinin birinci dozu daha hızlı şekilde alması hedefleniyor. Hollanda'da ise gelir vergisi beyannamesi süresi bir hafta uzatıldı. Vergi dairesi teknik bir sorundan dolayı formları dolduramayan vatandaşlardan da özür diledi. Biz bu vergi denkleştirmesini pek yapmıyoruz. Milyarlarca avro bu nedenle sene sonunda devlete kalıyor. Bu konuda aslında bir uzmana danışmakta fayda var. Vergi ödeyenlere bunu tavsiye ederim. Fransa Meteoroloji Enstitüsü ise İberya Yarımadası'ndaki alçak basıncın güçlü hava dalgalarına neden olduğunu açıkladı. Böylelikle Sahra Çölü kumları da Fransa'ya taşınmış oldu. Bu kumlarda nükleer denemelerden kaynaklı radyoaktif kalıntılar var. Şimdi bunlar Cezayir'den fırtınayla kalkıyor, Fransa üzerine serpiliyor, gökyüzü de turuncuya boyandı. Peki bu nükleer denemeleri zamanında Cezayir'de yapan kimdi? Fransa'ydı. Allah'tan buradaki tehlikeli maddelerin ömrü otuz seneymiş de kimseye bir zarar gelmeyeceğini düşünüyor yetkililer. Fransa Cezayir'de yetmiş kiloton nükleer deneme yapmış. Bunun radyoaktif etkileri de var. Cezayirli uzmanlar ülkede bu yüzden birçok engelli çocuğun doğduğunu, hastalıklara yatkın olduğunu söylüyor ve birçok kıtada da bunun etkilerinin uzun süre devam edeceğini düşünüyor. İnsanın insana yaptığını bu dünya üzerinde hiçbir canlı hiçbir canlıya yapmadı. Amerika'da Northwestern Üniversitesi'nde bir deney yapıldı. Maymunları bir odaya koydular. İçinde bir düğme vardı. Maymun o düğmeye her bastığında odaya bir tane muz düşüyordu. Düğmeye bas, muzu al. Müthiş bir şey maymun için. Ama bilim insanları bir başka maymunu da elektriğe bağladılar. İlk maymun muzu almak için düğmeye her bastığında diğer maymuna elektrik verdiler. Ve ilk maymun bunu fark edince durdu. Hiç tanımadığı diğer maymuna elektrik verilmesin, o acı çekmesin diye düğmeye basmadı, muz yemedi.
Bu deneyi insanlar üzerinde yapmaya gerek yok. Birbirimizi topyekün yok etmek üzere silahlar geliştirip duruyoruz. Zevk için insan öldürüyoruz. İşimize gelmeyen konularda da üç maymunu oynuyoruz. Hatta onu bile oynayamıyoruz. Duymadım, görmedim, bilmiyorum. Bu şekilde kullandığımız deyim aslında Japonya'da Nikko şehrindeki bir tapınakta yazıyor. Buradaki tapınakta on dört maymun heykeli var. üç tanesi insanları anlatıyor, öğüt veriyor. Mizaru, Kikazaru, Iwakzaru. Bakma, dinleme, konuşma. Ama bizim anladığımız şekilde değil. Kötüye bakma, kötü sözü duyma, dinleme, kötü şey söyleme, kimse hakkında kötü konuşma. Bu maymunlar kadar olabilsek bu dünyada huzur ve barış içerisinde yaşayacağız. Olamazsak yetmiş sene önce attığımız atom bombasının radyoaktif kalıntılarını çöl fırtınaları nasıl getirip çocuklarımızın başından aşağı serperse ileride aynısını yaşarız. Mevlana ey insan diyor, kadere az bahane bul. Buğday ektin de arpa mı biçtin? Hoşça kalın.